Nerede oturuyorsun?
Nizamettin Bey, hayırlı günler.
Allah razı olsun canım, sağ olun.
He, Tokat eski belediye başkanlarından Nizamettin Aydın. Biz öğrenciyken hoş geldiniz köyünüze. Ha, bu köydeniz değil mi siz?
Sağ ol canım, Allah razı olsun. Efendim, bu Evet, evet.
Aydınsofu köyündensiniz. Evet, şu anda nerede ikamet ediyorsunuz?
Şu an Tokat'ta oturuyorum.
E, Tokat'ta oturuyorsunuz. Çok güzel.
Böyle özel günlerde köyümüzü ziyaret ediyoruz.
Evet, cenazelerde falan, bayramlarda geliyorsunuz.
Bayramda da gelmiştim.
E, hangi dönemlerde belediye başkanlığı yaptıydınız?
Ee, doksan dört iki bin dört.
E, doksan dört iki bin dört arasında Milli Selamet Partisi miydi o zaman?
iki bin dört. İki dönem. Saadet Partisi, Refah Partisi,
Ha. He. Yani o zaman hangisiydi? Milli Selamet miydi?
Refah'tı.
Ha, Refah Partisi'nden idi.
Evet.
Evet. Buradan izleyenlerine bir şey diyor mu? Eski belediye, Tokat Belediye Başkanı olarak, Nizamettin Aydın olarak.
Efendim, bugün tabii e, benim yaşıtlarımdan olan, çocukluğumuzda beraber hatıralarımız olan bir kardeşimizi kaybetmenin üzüntüsü içindeyiz.
Evet. Evet.
Onlara e, başsağlığı dilemeye geldik.
Evet.
Bütün dostlarım bir kere daha burada görmüş olduk.
Evet.
Ben herkese selam, saygı, sevgilerimi, hürmetlerimi iletiyorum. Mevlam cümlemize hayırlı ömürler versin inşallah.
Amin cümlemize diyelim.
Evet.
He. Benim YouTube kanalım var. İnşallah orada da izlersiniz.
Tamam. İzlemeye çalışacağım.
He.
Teşekkürler, sağ olun.
He. Nizamettin Aydın Tokat yazar, Erbaa yazarsanız video çıkar YouTube'da.
Eyvallah.
He.
Eyvallah.
Kanalıma da abone olun. Sağ ol.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.